Zaniolo Galatasaray'da oynamalı mı, kalmalı mı yoksa Galatasaray'dan gönderilmeli mi? Şu anda sosyal medyaya bakarsanız Zaniolo ile ilgili olarak o fiziksel yapısı, karizması, yakışıklılığı bazı sebeplerden dolayı inanılmaz bir böyle olumlu düşünceler, olumlu izlenimler var. Hatta oynadığı maçtaki attığı goller, işte maç e, antrenmandaki hırsı belli şeylerden dolayı Zaniolo kalsın deniyor. Okan Buruk da Zaniolo ile ilgili olumlu şeyler söyledi. Ancak dikkat etmemiz gereken bir şey var. Evet, oyuncu kaliteli bir oyuncu zaten. İtalya milli takımında oynamış, belli yerlere gelmiş, Wonderkid pozisyonlarına bulunmuş bir oyuncu ama oyuncunun meselesi bu değil ki. Zaniolo'yu zaten sıkıntılı hale getiren bu değil. Zaniolo'yu sıkıntılı hale getiren mental durumu. Zaniolo'nun oyun içerisinde maça küsmesi, Zaniolo'nun mental olarak ayakta kalmakta zorlanması, yani kötü oynadığı andan itibaren kötü oynamaya devam etmesi. Bunu bir şekilde normal karşılayıp oyun içerisinde dönüşümü sağlayamaması. Zaniolo hep iyi oynayacak, iyi başlayacak ki iyi olarak devam etsin. Yoksa oyuncunun yeteneklerine söyleyecek bir şey yok. Dünkü maçta bunu çok iyi gösterdi. dört beş tane hatalı top kaybından sonra Zaniolo'yu sahada göremedik. Oyuncu mental anlamda ciddi desteğe ihtiyacı olan bir oyuncu. Siz Zaniolo ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen Galatasaray kanalıma bir taraftan da üye olursanız, katılırsanız çok sevinirim. Hem e, abone sayının artması hem de videoların devamı için katkı sağlayacaktır. Evet, lütfen yorumları yazın. yazın. E, Zaniolo ile ilgili düşünceleriniz nelerdir arkadaşlar?